Bana bir kız çocuğu veremedi. Arkadaşlarımın yüzüne bakamıyorum. Tekrar evlenmek benim hakkım.
Erkek dediğin koluma takınca yakışacak, vurunca da duvara yapışacak.
Erkek dediğin yerini ve haddini bilecek.
Eşimin araç kullanmasından hiç hoşlanmıyorum. Ben varken ona düşmez bu iş. Ben olsam hiçbirine ehliyet vermezdim şu erkeklerin.
Kafe barlarda albenisi olacak ki yanındaki bibloyla azıcık havamız olsun.
Erkek kadının kaburga kemiğinden kadın için yaratıldı. En önemli vazifesi kadını mutlu etmek.
Evlendikten sonra belim budum ağrıdı demeye başladı. Şekerim tansiyonum çıktı dedi. Gözlerim iyi görmüyor dedi. Ne kadar çürük bir erkek almışım.
Hiç kusura bakmayın. Ben erkeğimi çalıştırmam. Erkeğin en güzel kariyeri babalıktır.
Neymiş? Erkeğe miras verilmesi gerekiyormuş. Erkektir elimin kiri. Vermem. Ben babam çalışacak çalışacak, erkeğe para verecek. Yok ya. Vermem. Erkeğe miras düşmez. Düşmez erkeğe miras.
Saçı olmayan erkek perdesiz eve benzer.